üç bin sekiz yüz yıl önce Anadolu'da gizemli bir medeniyet, bir Tunç Çağı İmparatorluğu kurdu. Görkemli şehirler inşa etti. Hukuk sistemi geliştirdi. Tarihin ilk arşivlerini tuttu ve ilk yazılı anlaşmayı imzaladı. Fakat gerisinde binlerce kil tablet bırakarak gizemli bir şekilde sırra kadem bastı. Peki ama bir Tunç Çağı toplumu imparatorluğa nasıl dönüştü ve gizemli yok oluşunun gerçek hikayesi ne? Çağının ötesinde dört yüz elli yıl boyunca teknoloji ve medeniyetin zirvesine ulaşan bu Tunç Çağı toplumu bu aşamaya nasıl ulaştı?
Mahan mamukan, Orite subas enisan sianus assolanausta.
Bugünkü Çorum Boğazkale sınırları içerisinde yer alan Hattuşa, Hititlerin başkentiydi. Mezopotamya halklarından olmayan bu halk, Sami ve Arap kökenli değildi. Araştırmalar Hititlerin Hint Avrupa kökenli Kafkasya steplerinden Anadolu'ya gelerek Hattilerin yerleştiği İç Anadolu'yu işgal eden bir toplum olduğunu işaret etmekte.
Iltam Zumra Rashubti Ilatim, Litait Belet Ishi.
Arkeolojik kazılardan elde edilen tabletler üzerindeki dil, Hititlerin Hint-Avrupa dil grubuna üye bir toplum olduğunu göstermekte. Henry Sayce, eski Ahit'te Hete olarak bahsedilen toplumun Hititler olduğu teorisini ortaya attı. Ancak Hititler kendilerini ne Heta ne de Hititli olarak tanımlıyordu. Onlar kendilerine Neşalı diyorlardı. Hititler başkentleri olan Hattuşa'yı kendileri inşa etmedi. Ele geçirdiler. Anadolu'da Kızılırmak çevresinde yerleşik olan Hatti toplumunun kurduğu Hattuşa'yı istila ettiler. Milattan önce bin yedi yüz ellilerde Anita isimli Neşalı bir kral zenginliğini duyduğu Hattuşa'yı bir gece yarısı ele geçirdi. Ancak aradığı zenginliği bulamayan Anita şehri lanetleyip şöyle dedi: Şehri bir gece yarısı aldım ve yerine yaban otu ektim. Benden sonra her kim kral olur ve Hattuşa'yı yeniden iskan ederse Tanrı Teşup'un laneti üzerine olsun. Hattuşa'da ortaya çıkarılan yirmi beş bin kil tablet, devletin binlerce kilometreyi kaplayan imparatorluğu yönetmek için çeşitli yerlere emirler bildirmek için çivi yazısını etkin şekilde kullandığını göstermekte ve bu tabletleri arşivlediğini görmekteyiz.
Hititler savaşçı bir toplumdu. Milattan önce bin beş yüz doksanlarda Babil Krallığı'nı yıktılar. İki asır sonra Mitanni'yi fethettiler. Bir süre sonra devrin diğer süper gücü olan Mısır ile karşı karşıya geldiler. Bugünkü Suriye'de savaşan ikinci. Mutalli ve ikinci. Ramses Kadeş şehrinde kozlarını paylaştılar. Savaş sonunda ilk yazılı anlaşma Kadeş Antlaşması imzalandı. Şu an gezmekte olduğumuz Hattuşa şehri yedi kilometrelik surlarla çevrili. kırk futbol sahası büyüklüğünde.
Burada yer kapı diye aracı park ediyor. Burada mağara var yetmiş bir metre üzerinde. Buradan gidiyor yürüyerek öbür taraftan çıkıyor. Mağaradan çıkınca sola döner biraz yürürsen şu piramidi görüyor. Merdivenden çıkıyor tünelin üstüne. Tünelin üstünde üç tane sfensler var, onu görüyor. Burası şehrin ortası, şehrin en yüksek yeri. Şuradan yüksekten baktığımızda yukarı şehrin hepsini ayağının altında tapınakları görebiliyor. Ondan sonra araca biniyor, devam ediyor dördüncüye kral kapıya gelin. Bu kapıdan da şehre sadece kral giriyormuş. Kralın girdiği kapı önünde bir kral ressamının elinde kılıç tutuyor göreceğiniz. Beşinciye devam ederseniz şura işte.
Burada ana tapınak hangisi oluyor?
Girişte girişte şu.
Yeşil taşın olduğu yer. Ondan sonra araca biniyor, devam ediyor. Şu yirmi dokuz otuzda burada Almanlar şurada kazı yapıyor. doksanda bulmuş bir
Hititlerin başkenti Hattuşa'daki gezimize devam ediyoruz. Gezdiğimiz yerlerden anladığımız kadarıyla Hattuşa iki bölümden oluşmakta. Yukarı şehir ve aşağı şehir. Yukarı şehir, kralın sarayının bulunduğu ve yöneticilerin yaşadığı bölüm. Aşağı kısımda ise normal halk yaşamakta. Yukarı kısım ovaya hakim, yüksek bir tepe üzerinde bulunmakta. Bu tepede bir de yarım piramit bulunuyor. Mısır'a elçi gönderen Hitit krallarının oradaki piramitlerden etkilenerek bu şekilde bir piramit yaptırdığı düşünülmekte. Peki bu kadar görkemli bir şehre sahip olan Hititler nasıl yok oldu? Son Hitit İmparatoru Şuppiluliuma gizemli şekilde tahtını bırakarak Hattuşa'dan kaçıp gitti. Son Hitit kralının düşmanlarından daha büyük bir sorun ile mücadelesini kaybettiği düşünülmekte. O dönem Anadolu'da tarifi imkansız büyük bir kıtlık yaşandı.
Döneme ait kütüklerde yapılan incelemelerde ağaçların dahil büyümediği görülmekte. İşte doğanın insan olan zaferinin imparatorlukları dahi yok edebilecek kadar etkili olduğunu anlıyoruz. Böylece Hititler tarihin tozlu sayfalarında yok olup gitti. Ta ki bin dokuz yüz altı yılında Hattuşa'nın keşfine kadar. Sizleri Hattuşa'nın görkemli görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.